Canlarım hayırlı geceleriniz olsun. Işık hızında yine bir mini oyunla daha birlikteyiz. Çok önemli duyurularla başlamak istiyorum. Her zaman yaptığım duyurular olmayacak, merak etmeyin. Öncelikle canlarım yeni bir çekiliş yaptık. Telegram'da bin olmamıza özel ama çekilişimizi hala bitiremedik. iki bin kişi olmak üzereyiz. Çekilişle alakalı tüm bilgiler için yorumlara sabitlediğim mesaja bakabilirsiniz. Telegram'dan bu şekilde katılıp siz de çekilişe katılabilirsiniz. İkinci bahsetmek istediğim yeni anahtar sistemi geldi. Bugün videosunu da yayınladık gördüğün gibi. Anahtardaki kodlar öğrendik ki kişiye özelmiş, maalesef paylaşamıyoruz. O yüzden herkes oyunu en az altı yedi kez oynayıp kod üretmek zorunda. Bunun da bilgisi olsun. Birçok kişiye gelmemiş, güncelleme sonrası gelecektir. Apple'lara biraz geç geliyor. Onu da söylemiş olayım. Anahtar kısmı, yeni oyunlar kısmı açılmayanlar var. En kısa sürede güncellemelerle bu açılacaktır. Onun da duyurusunu yapmış olayım. Mini oyunla ilgili önemli kısma geldiğimiz zaman mini oyun biliyorsunuz otuz saniye veya kırk saniye arası bize süre veriliyor ve o yüzden çok hızlı yapmam gerekiyor. Ben de senin yapabileceğin kapasitede, mesela oyun otuz saniye veriyorsa maksimum yirmi beş saniye yapacak kapasitede atayım ki hem senin zamanın kalsın hem oyunu daha rahat yap diye. Yapamayanlara özel şunu çok özellikle tavsiye ediyorum. Ana ekranda videomuz olsun, en az iki kez bu videoyu bitirmiş olalım ve altında da kendi telefonumuzla birlikte yapalım. Lütfen ikinci bir aygıtımız olsun, yoksa yapmamız çok zor oluyor, yapamıyoruz diyorsunuz. Bir anahtarı bile kaçırmanızı istemiyorum çünkü yeni oyunlar geldi. Bir anahtarın değeri her zaman olduğu gibi yine çok değerli. Bisiklet oyunu zaten çok sıkıntılı ve zor. O yüzden canlarım kaçırmanızı istemem. Şimdi mini oyun için üçten geriye sayıyoruz ve bu videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup beğenirsen desteğin benim için çok önemli. Mini oyun için üç, iki, bir ve başlıyoruz. Canlarım zorlu bir mini oyunun daha sonuna geliyoruz. Anahtarlarımız çok kıymetli. Lütfen es geçmeyelim. Bu videoda yapamadıysak sabah deneyelim. Yine o mini oyunumuzu, anahtarımızı almaya çalışalım. Lütfen hatırlatmış olayım. En önemli yorumlarını, destek yorumlarını da aşağıya bekliyorum. Hoşça ve sağlıcakla kalın. Hayırlı geceleriniz.